yüz bin işçiyi, kamu işçisini ilgilendiren bir haberdi bu. Hükümetle e, yapılan görüşmeler, Hak İş arasında yapılan görüşmeler tamamlandı, anlaşmaya varıldı ve bir açıklama yapılıyor. Şu sıralarda Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay konuşuyor, izleyelim.
Başımızda bir musibet var. iki yüz elli iki tane yangın var. Sayın Bakanım siz biliyorsunuz, arkadaşlar biliyor. İşte ben geçen hafta yangın bölgelerindeydim. İşte burada bizim enerji işçileri var. Kemerköy, Yeniköy'deki termik santralinde T E S İş'in üyeleri var. Bizim üyelerimiz var. İtfaiyeciler var üyelerimiz. Ormanda çalışan var üyelerimiz. AFAD'da çalışan var üyelerimiz. Vatandaş var, pilot var, öğretmen var, öğrenci var. Herkes can siperhane çalışıyor. Yani burada oturarak orada yangını anlamak mümkün değil. Öyle bir musibet ki Allah muhafaza, arabadan daha süratli gidiyor. Aynı anda bir rüzgar vuruyor, doksan derece yangın yön değiştiriyor. Yani orada bizim işçilerimizin nasıl mücadele ettiğini işte ben biliyorum, kamuoyu biliyor, Allah biliyor, kul biliyor. Ben özellikle orman işçilerine tamamına kimseyi ayırmayayım, noksan yapmayayım diye yani teşekkür ediyorum. İşte onlar da bu kapsamın içinde. Yani bunlarla ilgili yani bir çalışma yaparsak onları bir tebessüm ettiririz. Hepsini saydım temin. Kitler var, iki sene evvel asıl iş girmesi gerekirken hep beraber işte asıl iş dışarıda kaldı. Yani oradan ilgili uçak yapıyor, tren yapıyor, karayollarında enerji çalışıyor, asıl işi yapıyor. Bunlar şimdi dışarıda. O zamanlar işte Başbakanımızın, Çalışma Bakanımızın, Sayın Bakanım bununla ilgili diyor ki halledeceğiz dediler. Üç tane resmi gazete çıktı. İşte bugüne kadar bir netice almadık. Yani ben bugün size anlattım da bir de kamuoyunun önünde anlatmak istiyorum. İşte bu altı yüz doksan altı ile ilgili arkadaşlarımız bizim bazıları on sene, bazıları yirmi sene, işte bunlar yüzde dört zam yahut asgari ücret düzeyinde bu süreci devam ettirdiler. Bunların sayıları da üç yüz bin üzerinde. Yani yüzde dörtle. İşte geçen sene arzumuz onları bu kapsama almaktı. Şimdi bize biraz sonra siz onlara ne zam alındığını ifade edeceğiniz. Ama onların işte şimdi bir kanun var. Nakil problemi var. İşte kocası polis Ağrı'da, kadın Tekirdağ'da, bunlar iki senedir ayrılar. Yani böyle sıkıntılar var iş yerine özgü. Yani bunlarla ilgili sizin çalışma arkadaşlarınız Ahmet Bey biliyor, siz biliyorsunuz konuları. Adnan Bey biliyor. Yani bunlarla ilgili de yani biz sizden yani bir yardım istiyoruz. Çünkü bunlar yapılması gereken bir iş. Özellikle bu yangında can, hayatını kaybedenler Allah mekanı cennet yapsın. Yaralılar var. Ben özellikle Türkiye kamuoyunun tamamına teşekkür ediyorum. Siz bizden ilgili işçiye nasıl baktığınızı, işte Demiryolları Genel Müdürlüğü yaptınız, beraber çalıştık. Üniversitede bölüm başkanlığı yaptınız. Sendikalara çalıştınız, bizi iyi biliyorsunuz, işçiyi iyi biliyorsunuz. Yani biz bu dönem sıkıntıları çözdük, çözdük. Bir daha bu dönem çözemezsek bir daha bir asır vallahi çözemeyiz. Onun için ben burada şahsınıza, işte ben Maliye Bakanı ne yaptı yakinen biliyorum. Sayın Cumhurbaşkanımıza dün beraber gittik, ne oldu biliyorum. Cumhurbaşkanımıza da, Maliye Bakanımıza da, şahsına da, çalışma arkadaşlarınıza da, şahsım adına, Başkanlar Kurulu adına, Yönetim Kurulu adına teşekkür ediyorum. Yani burada kamuoyu bizden şeyi bekliyor şimdi. Ben yukarıda arkadaşlarıma ifade ettim. Dedim isterseniz bu sözleşmede yasal olarak ben şimdi burada sembolikim.
Bütün sendikalar kendileri imza atıyorlar. Dedim ben, arkadaşlar dediler ki ya biz burada hepimiz imzamızı atıyoruz. Yani süreci biliyoruz. Bunlar da atlar önüme, buraya da vereceğim size biraz sonra. Ben özellikle şahsınıza emeği olan herkese teşekkür ediyorum. Uzun bir süre oldu. İşte bundan yirmi on beş gün evvel belli bir noktaya gelecektik. Maalesef yangın olunca yani bu konuyu birazcık öteledik, dedik yangından sonra bu meseleyi bir gündeme getirelim. Sendikacı hem mücadele yapacak hem müzakere yapacak. Sayın Bakanım, değerli basın mensupları. Geçen sene kıdem tazminatında aynısını yaptık. Geçen sene esnek çalışma, kısa çalışmada aynısını yaptık. Bu çalışmaları yapmasaydık şu anda kıdem tazminatına ilgili kanun geçmişti. E onun için sendikacı, Türk İş özellikle işte hem müzakere hem mücadele. Ben özellikle de Osman kardeşime, Ramazan Bey'le beraber ben görevi Ramazan Bey'e verdim. Hak İş'i Osman Bey'e verdi. Biz yönetim olarak Ramazan Bey'e verdik. Onlar da bu süreci güzel götürdüler. Yani bu süreci güzel götürdüler. Bizi bilgi sahibi yaptılar, belge sahibi yaptılar. Ben özellikle Mahmut Bey'e de geçmiş olsun diyorum. Eyüp Bey'e geçmiş olsun diyorum. Tüm hastalara Cenab-ı Allah'tan şifa diyorum. Sayın Bakanım, ormanla ilgili bu ülkede Mavi Deniz bizim vatanımız, ormanlar vatanımız, yerin altı vatanımız, yerin üstü vatanımız. Ben özellikle sebebi bilmeden neticeyi bulamayız. Ben ormanlarla ilgili ben sizin şahsınıza, kamuoyuna da sesleniyorum. Evvela ben birey olarak, Türk İş Başkanı olarak sebebi öğrenmek istiyorum ki neticeyi bulayım. Bunun sebebi ne? Ondan sonra da nerede iyi oldu, nerede kötü oldu, kimin emeği var, kim noksanlık yaptı sonra konuşalım ama evvela sebebi öğrenmek istiyorum, neticeyi söylemek için. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Sayın Bakanım, söz sizde, kamuoyu benim dediğimden değil, sizin dediğinizi merak ediyor. Saygılar sunuyorum.
Kıymetli Türk İş Genel Başkanı, Hak İş Genel Başkan Vekili, Türk İş'in Yönetim Kurulu üyeleri, TÜİS Genel Sekreteri, Sayın Bakan Yardımcım, Başkanlar Kurulu'nun kıymetli başkanları, değerli basın mensupları, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Elbette bugün bizim için anlamlı bir gün çünkü yaklaşık yedi yüz bin civarında işçiyle, kamu işçisiyle bir toplu sözleşme sürecine girdik uzun bir süredir. Bu süreci bugün e, tamamlanma aşamasına getirdiğim için de mutluyum. Tabii e, Türk İş, e, Türkiye'de e, En büyük işçi sendikaları konfederasyonu olduğu için de e, Sayın Genel Başkan işçinin evi dedi. Biz de e, toplu sözleşme e, imzasını burada atmak istedik. Bugün buraya bunun için geldik. E, Hak İş Genel Başkan Vekili kıymetli Başkan Osman Yıldız Bey de buradalar. E, tabii DİSK e, niye yok diye merak edebilir kamuoyu. Çünkü e, DİSK'in kamu iş sözleşmesi, kamuyla iş sözleşmesi yoktu, toplu sözleşmesi yoktu. Onun için olsaydı onların da e, bugün bu toplu sözleşmede e, yanımızda olacağına inanıyorum. Değerli e, basın mensupları, kıymetli hazırım, şunu belirtmek isterim. E, Türkiye e, tarihsel olarak e, zor bir coğrafyada bulunan bir ülke, sorunları çok olan bir ülke. Ama bu ülkenin sorun çözme kabiliyeti çok yüksek. Onun için ben Türkiye'ye muhtelif şekillerde finansal krizler çıkararak, Akdeniz'de e, Türkiye'nin önünü kesmeye çalışarak, bölgemizdeki ülkeler üzerinden Türkiye'ye saldırarak Türkiye'yi sıkıştırmak isteyen, kuşatmak isteyenlere Türkiye'nin her zaman verebileceği bir cevap vardır. Bugün bu cevabı çok daha güçlü bir şekilde verecek aşamadayız. Türkiye e, bölgesel bir e, güç olmuştur, bölgesel bir ekonomidir. Elbette ki sorunları vardır ama sorunların olması önemlidir, ciddi bir problemdir ama sorunları çözme kabiliyeti çok daha önemli bir imkandır. Türkiye sorunları çözme kabiliyeti olan bir ülke olarak e, tüm bu sorunların üzerinden gelecek durumda. Tabii e, ekonomide de e, sorunlar vardır. İşte enflasyon ciddi bir sorundur. E, büyüme, Türkiye'nin büyümeye ihtiyacı vardır. Çok şükür Türkiye e, büyüme, her şeye rağmen büyüme hızı artan bir ülkedir. Türkiye büyüdükçe uzun vadeli büyümeyi de sağlıklı bir şekilde sürdürmenin yolu dengeli bir şekilde ve uzun vadede birkaç yıl üst üste bunu devam ettirmektir. Bunu başardıkça da Türkiye refah üretecektir. Çünkü işte yüzde beş büyüdük, yüzde beş, yedi büyüdük dediğimiz zaman, bunu üst üste sürdürdüğümüz zaman bu refah etkisi yaratacaktır. Tabii önemli olan bu refahın da e, toplumda paylaşılması, toplumun e, çeşitli tabakalarıyla, çeşitli zümreleriyle, çeşitli sınıflarıyla bunun paylaşılması. Bu paylaşma süreçlerinin demokratik toplumlarda en önemli mekanizması toplu sözleşme sistemidir. Sendikalarla e, işverenlerin, kamunun e, yürüttüğü pazarlıklarla, bu sözleşmelerle bunu gerçekleştirmektir. Bu sözleşmelerde e, taraflar ne kadar tatmin edici sonuçlar elde ederlerse, ederlerse paylaşım o kadar iyi, o kadar düzgün olur. Dolayısıyla ben, e, Sayın Genel Başkan da bahsetti.
Evet, Bakan Vedat Bilgin konuşuyordu. Türk İş ve Hak İş'le hükümet arasında yapılan görüşmelerde kamu işçilerine yapılacak zamla ilgili basın toplantısı düzenlenecekti. Döneceğiz elbette oraya yeniden ama biz şimdilik veda ediyoruz. Yarın yine saat on üçte karşınızda olacağız sayın seyirciler. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.